Dünyanın en çok kullanılan mesajlaşma uygulaması WhatsApp son günlerin tartışma konusu. Uygulama zorunlu kıldığı güncellemeyle kişisel verilerin paylaşılmasını istiyor. WhatsApp kullanmaya devam edecek misiniz?
Yani şu an devam etmiyorum ama biz de ne yapacağımızı bilmiyoruz şu an. Verilerimiz güvende mi, değil mi? WhatsApp'ı silmeli miyiz, kalmalı mı? Herkes gibiyim aslında şu an.
Evet, kullanıyorum yani, devam ediyorum şu an ama bilmiyorum, ben açıkçası çok büyük bir sıkıntı görmüyorum ama varsa da artık herhalde yaşayıp göreceğiz, bilmiyorum yani.
Şu an için evet, fakat güncellemeyi onaylamadım. Şu anda kişilerim listesinde birçok kişinin Telegram'a geçtiğini ve daha değişik birkaç tane daha uygulamanın olduğunu biliyorum.
WhatsApp kullanmaya böyle kişisel bilgiler istiyorlar galiba. Kullanmaya devam etmem. WhatsApp silerim, Bip var, Telegram var. Pek Telegram da güvenilir bir şey değil galiba da. Bip'i kullanmaya devam ederim yani. WhatsApp'ı silerim böyle olursa. Gerek yok yani. Kişisel bilgilerini alıyorlar.
Evet, edeceğim.
Ben de edeceğim.
Peki neden?
Kayda alınacak değerli bilgilerimin olduğunu düşünmüyorum.
Zaten normalde de hani bilgiler onların elindeydi zaten, sıkıntı yok. Ben de devam edeceğim onun için yani. Bir şey fark etmiyor benim için.
Biz ikimiz müzik yapıyoruz. Eğer ünlü olursak büyüyünce o zaman kullanmayız artık. Numaramız belli olmasın diye.
Ben WhatsApp'ı kullanmaya devam ediyorum. Çevremdekiler de bıraksa da ben bırakmayacağım. Çünkü öbür uygulamalarında çok güvenilir olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
WhatsApp'taki kişisel veriler artık Facebook'la paylaşılacak. Güvenli buluyor musunuz?
Güvenli bulmuyorum tabii. Artık o zaman ona göre daha dikkatli olacağız herhalde. İleriye dönük bir sıkıntı olursa herhalde kullanmayı da durdururuz yani.
Alternatif olarak hangi uygulamaları kullanıyorsunuz?
Alternatif olarak Telegram'ı kullanıyorum şu an.
Peki Telegram'ın güvenli olduğunu düşünüyor musunuz?
Yani tabii ki güvenli olduğunu düşünmüyorum. Yani verilerimiz kimin eline geçiyor, kime gidiyor? Yani kimse babamızın oğlu değil. Hani herkesin bir sözüne tav olamayız yani.
Arkadaşlarım geçtiği için ortak kullanmak amacıyla geçtim zaten.
Hangi uygulama?
Telegram, Bip, Signal'i indirdim. O şekilde.
Benim de Telegram ortak arkadaşlarla.
Telegram var, Bip var. Başka şu adam neydi meşhur? Elon Musk'ın söylediği Signal diye bir uygulama var. Onlar kullanılabilir diye düşünüyorum herhalde.
Peki onların güvenli olacağını düşünüyor musunuz?
Ya aslında her şey, hiçbir şey güvenli değil ama mecburuz ya. Bir bakıma mecburuz yani, kullanmak zorundayız, o yüzden mecburen kullanıyoruz.
Bu haber olmadan önce de Telegram'ı kullanıyordum ben. Fakat şöyle bir şey söyleyeyim. Bugün sosyal medyada paylaşılan şeylerden bir tanesi. Zamanında araba kazanacağız diye isim, soy isim, cep numarası, anne baba adına kadar verdiğimiz dondurma çubuğundan araba kazanacağız ümidiyle bu kişisel bilgiler zaten insanlar tarafından paylaşıldı. Yani birçok konuda her türlü biz ne kadar engel olursak olalım, biz akıllı telefonları kullandığımız müddetçe bizim bilgilerimize her türlü ulaşacaklardır.
Yani şunu kimse iddia edemez. Bana birisi çıksın desin ki hayır efendim Facebook, ben Messenger'dan mesaj atıyorum bir arkadaşıma, çok güvenilir, ben çok güveniyorum. Ama nasıl güveniyorsun? Bu da ona bağlı. Yani bu da veri akışı daha fazla sağlıyor. Sonuçta hepsi aynı şeye bağlı.
Telegram'ın pek güvenilir olduğunu düşünmüyorum ama Bip güvenilir. Mesajlaşma uygulaması güzel bence ya. Onda da var aynı şeyler, WhatsApp'ın bütün şeyleri. Bence WhatsApp'ı silerim ben.
WhatsApp'ın zorunlu güncellemesinin kapsamı nedir?
Tabii bu zorunlu güncellemeyle beraber WhatsApp diyor ki ben bütün sizin bana verdiğiniz bilgileri Facebook'a aktaracağım. Zaten ortak şirketler bunlar, şirketler arasında bilgi aktarımını gerçekleştireceğim diyor ve bunun sonucunda da yaptığı çalışmalarda şu anda 100 barem üzerinden Facebook 70 tane bilgi alıyor. Yani %70 bilgi alıyor. WhatsApp ise %18 bilgi alıyor. Aslında bu yeni düzenlemeyle beraber o %18, %70'lere taşıyarak WhatsApp'ın paylaştığı bilgiyi maksimum düzeye, dünyanın en çok bilgi paylaşılan düzeyine çıkarmak istiyor.
Kişisel verilerimizi neden kullanmak istiyorlar? Amaçları nedir?
Tabii birinci göstergesi bu platformlar bildiğiniz gibi ücretsiz platformlar. Reklam verenlere daha etkili reklam vermek. İşte örnek sizin yaşadığınız şehir üzerinden şehre reklam verildiğinde bunu bilmesi lazım ki o şehirdekilere reklam versin. Reklamı düzenlemek için kullanıyor. Bu birincisi. Fakat görünmeyen tarafı da istihbarat ve bilgi toplama amaçlı ülkelerde yapılan çalışmalar. Mesela işte diyelim ki Türkiye'de en çok ne konuşuluyor? Siyasi çalışmalar. İnsanlar neden dertli? Bunları hepsini okuyup sensitif analiz dediğimiz aslında bir duygu analizi de yapabiliyorlar. Birinci amaç burada tabii ki reklam göstermek ama ikinci ve devletler bazında, çünkü devlet kontrolü olmadan bu tür sosyal ağların yaşayabilmesi çok zor. Devletlere de bilgi sızdırıyorlar, öyle diyebiliriz.
Diğer uygulamalara bir göç başladı. Diğer uygulamalara güvenebilir miyiz?
Şimdi Telegram çok fazla kullanıldı, indirildi bu süreçte. Bip çok inanılmaz bir rekor derecede ve yerli Bip bu arada. Ben de öneriyorum Bip'i. Yaptığımız araştırmalarda Signal'ın güvenliği biraz daha yüksek. Fakat şunu kesin bilelim. Bunların hepsi bir şekilde bazı bilgilerinizi alıyor. Konum bilgilerinizi alıyor, işte telefon bilgilerinizi alıyor, mecburen alıyor, ses kaydınızı alıyor, videolarınızı alıyor. Burada benim önerim şu: gizli kalmasını istediğiniz şeyleri lütfen bu tür platformlarda paylaşmayın. Sadece dışarıya anonimleştirebileceğiniz ya da aynileştiği zaman bir sıkıntı yaşamayacağınız şeyleri paylaşın. Bir de şunu söyleyelim. Cambridge Analytica programı vardı biliyorsunuz. Facebook orada çok büyük bir skandal yaşadı. 2016 yılında bir önceki Amerikan seçiminde Trump'ın kazanması bu program sayesinde, Cambridge Analytica sayesinde olmuştu. Daha sonrasında Cambridge Analytica kapatılmak zorunda kaldı. Çünkü Mark Zuckerberg bu yüzden dava edildi. 63 like'la sizin hangi partiye oy verdiğinizi biliyoruz diyordu uygulama. Çünkü Facebook o bilgileri onlara satmıştı o uygulamaya. Bunun gibi aslında dünyada süregelen bir tartışmaydı bu. Türkiye'de de maksimum düzeyde konuşulması bence güzel oldu. İnsanlar bu saatten sonra uygulamayı indirirken lütfen baksınlar. Benden hangi bilgileri istiyor uygulama? Onları indirirken de bir baksınlar. Ben bunu hangi bilgileri veriyorum? Ona göre de bir iletişim sağlayabilirler.